Herkese merhabalar arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım hepiniz gayet iyisinizdir. Evet. Yine çok beklediğiniz, çok istediğiniz o güzel serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım gençler. Şu an sesim biraz yankılı geliyor olabilir. Odamın içindeki bazı eşyaları boşalttım. Tabii oda da haliyle genişlemiş oldu, ferahlamış oldu. Bundan dolayı ses yankı yapıyor olabilir. Kusura bakmayın. Evet gençler. Dediğim gibi nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Yine her zaman olduğu gibi güzel bir video ile karşınızdayım gençler. Hesap incelemelerine tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizler bu seriyi gerçekten çok sevdiniz gençler. Her videoda like'larınızla, yorumlarınızla, işte izlenmelerle falan belli ediyorsunuz zaten. Gerçekten çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Eyvallah, cansınız. Evet, şimdi al dedik, buradan 100 kredi. Çok güzel Stu'ya gitti. Dükkana bastık. O bingo aldık. Nice, süper. 50 kredi oradan geldi. Görevler, fasofiso. Tek ne var burada? Şunları toplayalım hemen. Topla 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 baba ver. Evet, bunların hepsini aldık gençler, gördüğünüz gibi. Bir şey kalmadı. Evet, rahatsız etmeyi de aldık. Şimdi gençler hemen kaldığımız yerden devam edeceğiz. Burada yeni istekler var gençler, gördüğünüz gibi. Herkes mi yeni atmış ya? Herkes bayağı bir yeniden göndermiş gibi. Burada kaç kişi? 20 kişi var. Sanki kabul ettiklerim silip bir daha mı atıyorlar ya? İlginç. Neyse şimdi mesela Hamza ile başlayalım abi. TM Hamza TM diye isim. Hamza ismin gerçekten çok tuhaf dostum. Yani neden böyle bir şey yaptın bilmiyorum. Hamza'nın 56 tane karakteri var. 56 karakterle 16.200 kupa gerçekten çok düşük dostum. Yani ben senden en az bir 30.000 beklerdim. En az. Yani 16.200 şu an çok düşük. Mutlaka <clears throat> 30.000'in üstüne çıkarman gerekiyor kupanı. Bu bir. İkincisi 3 ve 3'ün de şu an az. En az bir 4K bekliyorum senden. Ya da yani diğerlerini de kasıyor olabilirsin bilmiyorum ama. Yani 3 ve 3 zaferin de bir 3500-4000 civarında olursa ve 30.000 kupayı da geçersen profilin gitgide güzelleşecektir. Tek zaferin 498, çift zaferin 529. Hadi şu anki kupana göre fena değil. Fena değil. Tabi 30.000 olduğun zaman 30-35-40'a doğru gittiğin zaman bunların da şöyle 1000'e 1500'e doğru çıkmasını isterim dostum. Evet, en yüksek takım rütbesi gümüş 1, en yüksek solo rütbesi gümüş 1. Bunları senden altına ya da elmasa çekmeni istiyorum. O zaman profilin gerçekten çok daha iyi duracaktır. Mutlaka bu dediklerimi yapmalısın. En sevdiği savaşçısı gençler görüyorsunuz, burada Crow var. Crow'un normal hali. Savaş kartındaki simgeleri görüyorsunuz. Ya gerçekten şu pembe simge hiç hoşuma gitmiyor ya. Kızlara yönelik bir simge herhalde o. O yüzden hiç hoşuma gitmiyor. Kızlara mı erkeklere mi artık? Gençler bunu en iyi siz bilirsiniz. <laughs> <laughs> Mutlaka yorumlara yazın. Evet, istatistiklerine baktığımız zaman deneyimi 103'te kalmış. En fazla mücadele zaferi dostum çok düşük. 3 bayağı az. Yani ben senden en az bir 7 veya 10 beklerdim. Yani şu an 3 çok kötü. Mutlaka 7 falan yapmalısın. Zaten şu an oyunda bakın gençler, şampiyonluk mücadelesi var. Ben daha burada yapmamışım. Buradan da yapacağım. Bakın gelmişken hepiniz mutlaka bunu şeye çekin gençler. Ne onun adı, 15'e çekin. Fullleyin. Evet, en yüksek robot işgali usta, son boss uzman, son şehirde ustada kalmış. Zaten son şehri saymıyoruz, onu artık oynayamadığımız için. Diğerlerini de senden çılgın ve üzerine çekmeni istiyorum dostum. Mutlaka bu dediklerimi yapmalısın. Evet, kankalar diye de bir kulüpte şu an gümüş 2 kıdemliye. Savaşçılar kısmına baktığımız zaman en çok kupada 21 rütbe Crow var. Zaten en sevdiği savaşçısından belli oluyor. Dostum Crow'unu mutlaka bir 25 yapmalısın. Hatta en az bir 5 tane 25'in olsun. Mesela seviye olarak baktığımız zaman Shelly'yi çok rahat 25 yapabilirsin. Crow'u 25 yapabilirsin. Max'i, Nita'yı, Chester'ı, Colt'u, Bro, bunlar çok rahat 25 yapabilecek karakterler. Mutlaka en yakın zamanda bu dediklerimi 25 ranka çekmen gerekiyor. Evet gençler, bu arada dediğim gibi kulüpleri yorumlamıyorum. Hani abi kulüplere falan bakmıyorsun, tıklamıyorsun diyenler varmış. Kulüpler beni alakadar etmiyor. Zaten kulübün neyini yorumlayayım abi? <laughs> Hadi kulüp sizin olsa belki ama sizin olsa bile yorumlamamın bir manası yok. Ben genel olarak bir profil yorumlaması yapıyorum, o kadar. Evet, Hamza'yı bu şekilde yorumlayıp kabul ettik. Aşağı doğru gittiğimiz zaman mesela kim var gözüme çarpan? Sinan Sağlam diye birisi var abi. Sinan'ın 60 tane karakteri var. 60 karaktere göre 23.000 kupa gerçekten az. Gerçekten az abi. Senden en az ben şöyle 35-40 bin bekliyorum. Hatta ne abi ne 40'ı ya. En az 45 diyebiliriz. Ya da en az 40 diyelim, tamam. 40 bin ve üzerine çıkman gerekiyor Sinan. Onu söyleyeyim sana. Şöyle bakıyoruz, en yüksek kupası 23.171. Pardon, gerçi zaten kupayı yorumladık değil mi? Aynen. 3'e 3 zaferi 1243, tek zafer 660, çift 618. 3'e 3 zaferinde az önceki arkadaşımıza dediğim gibi senin de böyle olman gerekiyor. Yani 3500-4000 civarına getirip kupanı da 40.000'in üzerine çekmen lazım. Hadi tek zaferiyle çift zaferi de şu an fena değil ama o zaman da tek ve çiftin 1000-1500 civarına ulaşması lazım dostum. Evet, en sevdiği savaşçı burada Mortis görüyorsunuz. Serseri Mortis var. Savaş kartında ünvan yok. Az önceki arkadaşımızda da ünvan yoktu. En yüksek takım rütbesi bronz 1, en yüksek gümüş 1, evet en yüksek son rütbesi gümüş 1. Bunlar çok düşük. Bunları mutlaka altına ya da elmasa çekmen lazım senin de. Dediğim gibi mutlaka bu dediklerimi yap. Evet, istatistiklerine baktığımız zaman deneyim seviyesi 109. Tamam 109'da kalmış. Az önceki arkadaşımızınki de öyle bir şeydi galiba. 105 olabilir, 104.
En fazla mücadele zaferi 5 dostum, çok düşük. En düşük 10 olması lazımdı. 10-11 civarında isterdim. Tabii ki inşallah fullersin, zaten şu an oyunda şampiyonluk mücadelesi var. Oynayın, fullleyin abi. En yüksek robot işgali seviyesi çılgın. Boss çılgın. Zaten diğeri kalkmıştı. Tamam, şu anlık fena değil. Savaşçılarına baktığımız zaman en çok kupada 23 rank Mortis. Herkes en yüksek karakterini en sevdiği savaşçı olarak seçiyor. Mortis'i mutlaka 25 yapman lazım. Bakıyoruz şöyle level olarak bakalım. Mortis'i, Crow'u, Nita'yı, Poco, Mr. P, Colt, bunları da senden en az bir 5-6 tane 25 rank bekliyorum dostum. Yani bak aşağıda çok düşükler var. Bunları da mutlaka şöyle bir 20'ye 21 rütbeye falan çekmen lazım. Evet, Sinan'ı da bu şekilde yorumladık gençler. Başka yorumlamadığımız bir şey var mı? Yok. Zaten dediğim gibi profil, pardon profil diyorum. Kulüplere bakmıyorum. Kulüpler gereksiz abi. Aşağı doğru gittiğimiz zaman şöyle bir isim var. Abi bu ne biçim isim ya? Abicim neden böyle isimler koyuyorsunuz gerçekten hiç anlamıyorum. Neyse. 56 karakterin var ve 22.000 kupa. Abicim 22.000 kupa sana da çok düşük. En az 35.000 ama senden de bir 40.000 üzerinde istiyorum yani. 40.000 üzerine geçmen lazım. Yani 35.000 kupa gerçekten şu, pardon 22.000 kupa gerçekten çok düşük. Yani en kötü bir 35 isterdim senden, 30-35. Mutlaka kupanı kasman gerekiyor. 3'e 3 zaferin hiç fena değil. Tek zaferin hiç fena değil. Çift zaferin de eşti. Zaferler fena değil, evet. En yüksek takım rütbesi bronz 2. En yüksek solo rütbesi altın 2. Dostum bunları da dediğim gibi altın 3'ün üzerine ya da elmasa doğru getirmeye bak. O zaman profilin gerçekten çok daha şık olacak. En sevdiği savaşçısı burada Crow var gençler. Karanlık Mecha Crow herhalde, evet. İstatistiklerine baktığımız zaman deneyim 153'te kalmış. Fena değil. Geçilen en yüksek robot işgali seviyesi çılgın. Diğeri de çılgın. Son şehir saldırısını bitirmiş galiba. Dostum crazy. You are a good bro. En fazla mücadele zaferi 4'te kalmış, dediğim gibi bu da çok düşük. Gençler bunu mutlaka fullleyin ya. Bu çok zor bir şey değil. Fullleyebilirsiniz. Yani senin için de en düşük bir 10 olması gerekiyordu. Şu an gerçekten burası düşük. Genel itibariyle profili dediğim gibi bu şekilde yorumladım. Savaşçılarına da bakalım abi. 25 rank Shelly, 26 rank Primo var. Aşağılara doğru gittiğimiz zaman düşükler var. Hatta 0 kupa var ya. 40 kupa, 50 kupa, 80, 100 falan bunları kasman lazım. Mutlaka 500 kupaya falan getir. Seviye bakımından baktığımız zaman bak mesela Gene 10 seviye, Crow 10 seviye, Colt var, Dynamike, Shelly, Carl, Tick, Bo. Bunları mutlaka 25 rank ve üzerine getirmen gerekiyor dostum. Bak bu dediklerimi mutlaka kasman lazım. Takip edeceğim. Unutmayın gençler. Crow diye de bir kulüp açmışlar. Da kulübüne de bakalım. 17 kişi var. Burayı yorumladık. Evet, bu arkadaşımızı da yorumladık gençler. Bunu da kabul ediyoruz. Bir kişiye daha bakalım abi. BG Eymen diye birisi var mesela.
Eymen'in 64 tane karakteri var ve 27.000 kupa. Eymen, senin için de en düşük 40.000 kupa olman gerekiyor dostum. Mutlaka 40.000'in üzerine çık. Bak, en düşük 40.000 çünkü karakterin fazla. Ya 5 karakter sonra zaten maxlanıyor bütün karakterlerin. O yüzden eksik 5 karakterim var. Yani 64 karakterle en az bir 40.000 isterim senden. 3'e 3 zaferin adı şu anlık fena değil. Tek de fena değil. Çifte de eş de diyebiliriz. En yüksek takım rütbesi altın 2, en yüksek sol rütbesi gümüş 2. Bunları da elmasa çekmeni istiyorum. Savaş kartında hep Shelly var. En sevdiği <laughs> savaşçısı da Bull. Burası ilginç olmuş. Savaşçılarına bakmadan önce istatistiklerine bakalım. Deneyimi 122'de kalmış. Uzman, çılgın çılgın olarak gitmiş. O robot işgaliyle boss'u da çılgının üzerine çekmeni istiyorum dostum. En fazla mücadele zaferi 8, hani işte diyebilir miyiz, diyebiliriz. Tamam hadi işte diyelim. Dediğim gibi onu da onun üzerine çek. 10-11 civarına getir ya da 15'e getirmeye bak dostum. Fullemeye bak. Sen yaparsın, sana inanıyorum, güveniyorum. Karakterlerine baktığımız zaman 26 rank Shelly, 25 rank Edgar var gençler. Şöyle seviye bakımından baktığımız zaman mesela bu düşen karakterleri, mesela Shelly'yi tekrardan 800'e çekebilirsin. Edgar'ı tekrardan 750'ye çekebilirsin. Mortis'i, Max'i, Lola, RT, bak, hatta Dynamike, Brock, Surge, Stu, Crow, bak bu 9'lar da OP şeyler zaten. Yani 9 olmasına bakma, 750 kupa easy, çok basit. Bir de zaten karakterler OP olduğu için çok rahatlıkla kasabilirsin dostum, yani güven bana. Dediğim gibi bunları da bu şekilde yerine getirirsen senin profilin de gerçekten harika olacak. Evet gençler, 11 dakikaya doğru gidiyoruz. Çok istediğiniz bu seriye kaldığımız yerden yine devam ettik gençler. Gördüğünüz gibi videomuzdan zaten sonuna geldik. Bu seriye devam etmemi istiyorsanız hesaplarınızı yorumlamamı, incelememi, sizlere ne bileyim öneride ya nasihatta bulunmamı istiyorsanız mutlaka öncelikle video like atıp kanalıma abone olun. Ardından bu Kraz hesabına bakın, ID ekranda görünüyor. Arkadaşlık isteklerinizi gönderin gençler. Herkesinkini mutlaka yorumlayacağım. Atamayanlar oluyorlar. Mesela Order kaç gündür, hatta az önce de yazmıştı. Abi işte şu istekleri artık yorumla, incele. Bana da haber ver, ben de atayım diyor. Order'ı da birazdan zaten bilgilendireceğim. O da gönderecek. Artık ana hesaptan mı yan hesaptan mı atar bilemiyoruz. Mutlaka sizler de bu kral hesabına arkadaşlık isteklerinizi gönderin gençler. Evet. Arkadaşlar dediğim gibi 15.000 aboneye doğru gidiyoruz. Son 300 abone kaldı. 14.700 olduk. Herkese çok teşekkür ediyorum. Cansınız, eyvallah. Ama bir tık daha hızlanmamız gerekiyor. Bu aralar yavaş ilerliyoruz. Bu arada mesela bugün günlerden ne? 29 Temmuz Cumartesi gençler. Şu an bu videoyu 29 Temmuz Cumartesi günü çekiyorum. Bugün de bir hesap incelemeleri yüklemiştim kanala. O video mesela şu an çok yavaş ilerliyor. İlginç. Normalde bütün hesap incelemeleri videolarımız 1000 görüntülenmenin üzerinde izlenme aldı ve hep de 100 like civarında bir like sayısına ulaştı. Nedense bugünkü attığım biraz yavaş ilerliyor ama onun da inşallah Şöyle 1000-1500 civarı görüntülenmeye ulaşacağını düşünüyorum. Yani normalde 500 görüntülenmeye ulaştığı zaman 40-50 like varken bugünkü attığım video 400 görüntülemede şu an ve 75 like almış. Gerçekten süper. Yani yanılmıyorsam öyleydi. 70-75 civarında bir like sayısı vardı. Harika gerçekten. Yani gençler, lafı fazla uzatmak istemiyorum. Zaten her şeyi anladınız. Sizler like'larınızı, desteklerinizi, abonelerinizi gösterdikçe bana karşı ben de sizlere elimden geldiğince böyle yüksek kaliteli, profesyonel, çok rahat, çok mütevazi, çok mükemmel videolar gelmeye devam edecek. Ben de postalayacağım YouTube'a. Sizler de izleyeceksiniz. Evet gençler, 13 dakikaya geldik. Lafı yine fazla uzattık. Kusura bakmayın, çok özür diliyorum. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki güzel videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay kankalar.